Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Spider oynayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, Spider oyununu bilenleriniz vardır ama bilmeyenleriniz de vardır. Şimdi ben bilmeyenleriniz için anlatacağım. Arkadaşlar, Spider oyunu biraz Piggy'ye benziyor. Yani Piggy'de de böyle anahtarları işte bilmem neleri bulup evden kaçmaya çalışıyordunuz. Ama Piggy bölüm bölümdü. Bu Spider ise tek bölüm. Yine anahtarları bulup evden yine kaçmaya çalışıyorsunuz ama bu sefer şey bölüm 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 değil. Bu oyunda da Piggy yerine örümcek var. Yani domuz yerine örümcek var. Arkadaşlar tamam. Bir an sıkıştım zannettim. Burada sarı anahtar var. Sarı anahtar gereksiz. Şimdi burada çarkı var ama çarkı önce bomba lazım. Kırmızı anahtar var burada ama kırmızı anahtar ne işe yarayacak? Mavi anahtar lazım. Örümcek geliyor. Arkadaşlar, bu oyunda bazen siz örümcek oluyorsunuz. Bazen başka birisi örümcek oluyor. Bu değişiyor. Ben şu an buradan kaçacağım. Çünkü örümcek geliyor. Kaç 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 kaç. Mavi anahtarı hala bulamadım ben ya. Acaba birisinde mi mavi anahtar? Bak yine buraya A koymuş ya. Geliyor arkadaşlar, örümcek geliyor. Yemin ederim geliyor. Ya mavi anahtar kimde? Hangi cehennem? Örümcek nerede şu an? Burada bomba var. Evet, bomba varmış. Atlıyorum, bismillah. Atlamaz olaydım, atlamaz olaydım. Örümcek var, atlamaz olaydım. Şuradan hızlıca.
Çarkıyı görmüştüm. Şuradaydı çarkı. Çarkı dediğim İngiliz anahtarı arkadaşlar. Şu yani. Bundan Piggy'de de var. Tek fark Piggy'de bomba yok. Piggy'de silah var. Spider'da da şey var. Böcek spreyi var. <laughs> Oyun Piggy ve Spider birbirine biraz benziyor aslında arkadaşlar. Umarım yeşil kapı açılmıştır. Eğer açılmadıysa ben açacağım. Her şeyi ben yapıyorum bu oyunda. Neden kimse yardım etmiyor? Şu işin ucundan azıcık da siz tutsanız. Örümcek geliyor yine. Oradan geliyor bu sefer. Bu örümcek şaşırt. Macalı mı? Neli? Şunu hızlıca takmam lazım. Tamamdır. Şurada bekleyeyim biraz. Boşuna beklemişim. Şimdi içeriye girip yukarıdaki tahtayı da kıracağım. Sonra böcek spreyi. Hemen şu tahtayı da kıralım. Böcek spreyi diyorum. Turuncu anahtar buradaymış. Ben de diyorum. Turuncu anahtar neredeydi? Evet, böcek spreyi. Mete Gültekin. Evet. Örümceği 20 saniye boyunca sersemlettik. Şimdi bana sarı anahtar lazım. Acaba nerede? Burada yok. Tek ben mi kaldım yoksa başka birisi de mi var? Ha pardon, başka birisi daha varmış. Sarı anahtar nerede acaba? Ben sarı anahtarı arıyorum. O kız da öldü galiba. Oyuna kaç kişi geliyor, kaç kişi çıkıyor? Ben anlamadım. Artık şu sarı anahtar bir ortaya... Aa, mor anahtar. Sarı anahtar yerine direkt mor anahtar çıktı. Tamam, şu spreyi bir sıkayım, mor anahtarı da almaya geleceğim.
Mor anahtar almaya gerek yokmuş. Kapı açılmış. Şimdi benim spreyin süresini bitmesini beklemem gerekiyor. Yoksa kaçamayacağım. Şimdi hemen sıkıyorum. Tamamdır. Artık kaçabilirim arkadaşlar. Bir kişi daha var galiba. Oyun bitmedi çünkü. Ha tamam, bitmiş. Biliyorum, kaçtım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda bayağı para biriktirdim. Şöyle bakarsanız anlarsınız zaten. 1915 para biriktirdim. Şuradan örümceklere de bakalım. En pahalı örümcek 4500 TL. Crimson Ejderha diye bir örümcek var. 2000 TL. Zeynep Karaca bana istek atıyor. Kabul edeyim bari. Evet. Şimdi yeni turu bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben örümcek olmamanın hilesini biliyorum. Şimdi süre var ya 20 saniye. O süreyi 5 saniye olunca geriye basıyorsunuz ve siz masada olmuyorsunuz. Evet, şu an ben masada yokum mesela. Geriye bastığım için. Evet, bakıyoruz şu an kim örümcek olacak. Bence şu çocuk örümcek olacak gibi. Doğru tahmin etmişim. Çocuk dedim ama kız işte. Yani çocuk dediğim o. Arkadaşlar ben bu oy vermelerde hep en son basıyorum. 6 kişi olunca 5 kişi basıyor, ben en son basıyorum. 4 kişi olunca 3 kişi basıyor, ben sonra basıyorum. 5 kişi olunca 4 kişi basıyor, ben basıyorum. 3 kişi olunca 2 kişi basıyor, ben basıyorum. 2 kişi olunca 1 kişi basıyor, ben şey yapmıyorum. Tek kişiliği de yoktur herhalde bunun. Neyse tamam, hadi basayım ya. Şimdi 2 saat bunların basmasını bekleyemem ben. Arkadaşlar olmazsa ben bu bitince geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Nihayet bitebildi. Şuradan yeşil anahtarı alacağım. Kırmızı anahtar var mı? Neyse şu an bulamadım. Biz kapıyı açalım. İnşallah karga çıkar, amin. Karga çıktı. İnşallah karga çıkar dedim. Karga çıktı. Ben Spider'da proyum arkadaşlar. Bunu herkes biliyor.
Şimdi burayı açtım. Şurada pil görmüştüm ben. Evet. Örümcek ne ara buraya geldi ben anlamadım. Aa, bu örümcek benim arkadaşım Nisa'da da var. Neyse pil takalım. Evet. Şimdi bize bomba lazım. Allah, burada ağ varmış, görmedim. Öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Ben bu tur bitince geleyim. Arkadaşlar nihayet tur bitebildi. <coughs> Ama ben örümcek olan kişiye çok gıcık oldum. Yemin ederim çok gıcık oldum. Bir yerde bekliyor insanlar gelecek mi diye bekliyor. Sonra çatır çutur hepsini yiyor. Ama yerinden hiçbir yere kıpırdamıyor. Diğer iki kişiye de gıcık oldum. Korkak gibi davranıyorlar. Vallahi sinirim bozuldu. Neyse. Ne oluyor ya? 6, 5 ve geriye bastım arkadaşlar. Ben masada olmayacağım böylece. Umarım bu tur ölmem arkadaşlar. Evet. Ben masada yokum. İnşallah şu Yusuf Baba şey olur. Örümcek olur. Veya diğer kız. İnşallah Yusuf Baba olur da ben ona gününü gösteririm. Yatağım gıcır gıcır ediyor. Evet. 3 kişi. Tamam. 2 kişi bassın. Ben öyle basacağım. Yoksa basmam. Evet. Niye kimse basmıyor? Ben basayım bari. Arkadaşlar kimse basmıyor. Tek ben bastım şu anda. Arkadaşlar o zaman bu bitince ben geleyim. Veya gelmeyeyim. Tamam. Bekleyelim biraz. Niye kimse basmıyor onu anlamıyorum yani.
Adını bilmediğim saçma sapan bir ismi olan kişi bana istek atıyor. Kabul etmedim. Türk mü değil mi onu bile bilmiyorum. Ben sadece Türklerin veya işte bazı yabancıların şeylerini kabul ediyorum. Veya İngilizlerin işte. Kırmızı anahtarı buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi üst kata gidiyoruz. Bakalım neredeymiş bizim örümceğimiz. Aa. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Yeşil anahtar. Şaşırdık mı? Hayır. Evet. Sarı anahtar çıktı. Şu an sarı anahtar lazım değil ama olsun. Ben yine de alayım. Merdiven nerede? Bence merdiven şuralarda bir yerlerde. <clears throat> Örümcek 20 saniye boyunca sersemledi. Yani sersemlendi. Merdiveni koymuşlar. Ne ara koydunuz merdiveni? Burada hiçbir şey yok. Bombayı buldum. Tam çarkı da orada. Onu da birazdan almak geleceğim. Beni öldürmüyor arkadaşlar örümcek. Nedense. Beni öldürecekti ama öldürmedi. İyi kalpliymiş. Çarkı. Pil. Kaçacağız arkadaşlar. Şu kız kapıyı açsın. Ben örümceği bekleyeceğim valla. Hatta onu da şuradan bir şey yapayım. Bay bay örümcek.
Ben kaçtım arkadaşlar. <coughs> Bir kere de örümcek olacağım arkadaşlar. Ondan sonra tabi olabilirsem inşallah. Örümcek olabilirsem videoyu bitirmeyeceğim. Ama olamazsam videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu sefer geriye basmayacağım. Bu sefer masada olmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Ben geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada örümcek oldum galiba. <coughs> Çünkü kendi karakterimi görmüştüm. Eğilip bükülürken. Ben de basayım arkadaşlar. Bu turdan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Evet. Size örümceğimi göstereceğim arkadaşlar. Ben örümcek almıştım daha önceden. Niye kimse basmıyor şu an? Ben bastım evet. Neyse arkadaşlar kendileri bilir valla. İster bassınlar ister basmasınlar. Umurumda bile değil. Evet arkadaşlar örümcek ben olmuşum. Bakın arkadaşlar benim örümceğim böyle timsah mı desem, dinozor mu desem bilmiyorum ama ejderha. Yok, ay ejderha. Benim örümceğim ejderha arkadaşlar. Ejderha örümcek. 7 6 5 4 3 2 1 ve 0. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar 8 tane A koyabiliyoruz. Şimdi bir tane şu doğdukları yere koyayım. Belki oyuna birileri gelir. Doğdukları yere bir koyalım. Burada doğuyorlardı galiba. Şu merdivene de A koyalım. Şu. Ra ve bura. Tamam, kapı açık dursun arkadaşlar.
Birisini öldürdüm. Aha, birisi A yakalandı arkadaşlar. Evet, buradaki A gitmiş. Buradaki A da gitmiş. O zaman buradaki A'ları yenileyelim. Şuraya da koyalım. Tamam. Ya arkadaşlar ama ya. Gıcıklığına mı yapıyorlar? Neyliğine yapıyorlar? Ben anlamadım bunları ya. Yemin ederim anlamadım. Ya tam da A yakalanmışlardı ya. Üf. Ne güzel öldürecektim ben onları. Ama ben o merdiven ağlarını yenilemez miyim? Ağam bitti. Sizin yüzünüzden ağam bitti. Ağam ağam. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar annem çağırdı. Bu arada birisini daha öldürmüşüm. Video durdurulduğu zaman. Yani video durdurduğum zaman. Şu kete gıcık oldum arkadaşlar. Onun elinde sprey var. Ona gıcık oldum. Ya ama arkadaşlar niye sıkıştıkları zaman sprey sıkıyorlar? Şu an sinirlerim bozulmaya başladı. Hem sprey şarjını ne ara doldurdular da ne ara sıkıyorlar. Burada duracağım. Ecrin Dalin.
Şu cat bana sprey sıkacak gibi yine. Şöyle durayım da sıkamazsın. Sıkamadı. Evet arkadaşlar. Tüm hayatta kalanları öldürdüm. Param 1945 oldu. Arkadaşlar benim bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.